Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu ve etemu teslimu ala seyyidina Muhammedin el-meb'uthi rahmeten lil alemin. Amma ba'd ve bihi nesta'in. Kâle Allah subhanahu ve teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Men zellezî yukridullaha qardan hasena feyudâ'ife lehu ve lehu ecrun kerim. Allah kitabında buyuruyor ki ne? Kim Allah'a güzel bir borç verirse, Allah'a kim güzel bir borç verirse, güzel borç ne demek? Yani sevdiği mallardan, sevdiklerinden, nimetinin böyle bereketli olanından, kazandığından, böyle harcamayı sevdiği maldan, yemesini içmesini sevdiği maldan, giymesini oturmasını bindiği, serüvenini sürdüğü maldan, hoşuna giden maldan, kim Allah bu maldan borç verirse, Allah'a borç verirse, tamam da Allah'a nasıl borç verilir ya? Allah'ın buna ihtiyacı mı var? Yok. Kime? Allah yolundakilere. Kim borç verirse, güzel bir borç verirse, Allah Azze ve Celle de şöyle buyuruyor. Yukridullaha kardan hasenen, güzel bir borç verirse, feyudaife lehu ve lehu ecrun kerim. Onun Allah katındaki ecri, mükafatı çok büyüktür. Allah katındaki mükafatı, ecri çok büyüktür. Alimler demişler, bunun aralarında konuşmuşlar, tartışmamışlar, konuşmuşlar. Allah katındaki mükafat nasıl bu kadar çok olabilir? Yani nasıl olabilir? Normal sadaka da öyle değil mi? Yok. Sahabeden Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh bir gün devesiyle gidiyor. Devesiyle birlikte giderken İmam Nafi var. Hanefi alimlerinin alimlerindendir. İmam Nafi de onun kölesi. Tabi onun kölesi de ne olur? Alim olur yani. İbni Ömer radıyallahu anh. Bir gün yolda gidiyorlar. Yolda gittiklerinde Medine'ye girecekler. Medine'nin dışından bir yerden geliyorlar. Medine'ye gireceklerine çok yakın bir mesafe yok aslında. Uzak bir mesafe ve çölden geliyorlar. Aralıkta böyle ufak tefek hurma dallarından, işte o palmiye ağacına benzer hurma dalları ağaçlarından var. Oradan yanlarından geçerken Nafi'ye diyor ki ne Nafi diyor. Şu bizim altımızdaki deve ne kadar güzel bir deve değil mi diyor. İmam Nafi diyor ki ne? Subhanallah dedim diyor. İçimden vallahi doğru söylüyorsun, çok güzel bir deve demeye çok korktum diyor. O gün ona soruyorlar. Niye korktun diyorlar. Soruyorlar ona. Ben eğer bu deveye güzel dersem diyor, İbni Ömer muhakkak bu deveyi yolda birini görürse infak edecek diyor.
Ben dayanamadım, bir daha sordu diyor. Nafi diyor, beni duymadın mı diyor. Bu deve güzel mi değil mi diyor. Ben yine sesimi çıkartmadım diyor. İbn Ömer bir daha sordu diyor. Bu deve güzel güzel diyor. Bu deve çok güzel diyor. Öyle diyor. Vallahi öyle diyor. Ey İbn Ömer, ey Ömer'in oğlu diyor. Vallahi bu deve güzel diyor. Ama korkuyorum cevap vermeye diyor. Yok diyor. İleride bir tane aile var. Yürüyerek gidiyorlar. Bir tane adam, karısı, iki tane de çocuk. Biyografide öyle geçiyor. Başka rivayet de olabilir. Yolda gittiklerinde Medine'ye gelecekler. Daha uzun bir mesafe var. Diyor ki şu aileyi gördün mü diyor. Evet diyor. Deveden iniyor. Yularından tutuyor devenin. Al bu size Allah yolunda güzel bir hediyedir diyor. Allah'a güzel bir borç veriyor. Dedim ki etme eyleme ey Hattab'ın oğlu diyor. Etme eyleme diyor. Daha gidecek yolumuz var. Vallahi yoruluruz. Hele beni bırak, ben sana merhamet ederim. Senin yok ayakların yorulacak. Yok diyor. Kim Allah'a kendi mallarından güzel bir borç verirse Allah katında onun ecri çok büyük olacaktır diyor. İşte bu ayete delil getiriyor. Ya Mehmet abi, arabanla yolda giderken yolda giden birisi çok böyle fakir, hava sıcaklığından çatlayacak. Onlar yayan perişan bir halde gidiyor. Çıkıyorsun arabandan, Passat'ını ya da Renault'unu ya da ne bileyim başka bir markanı tutuyorsun, anahtarını al kardeşim, bu Allah yolunda sana güzel bir hediyedir. Erkektir bunu yapacak adam. O yüzden onların mükafatı bizimle aynı derecede olamaz. Veriyorlardı. Veriyorlardı. Çok iyi bildiğiniz bir kıssa var. Nafi anlatıyor. Çok iyi bildiğiniz. Hatırlatmak maksadıyla söylüyorum. Allah Azze ve Celle kitabında nitekim fezekkir fe inne zikra, hatırlat ey peygamberim. Çünkü hatırlatmak tenfa'ul müminin, müminlere çok fayda verir. Ben de hatırlatıyorum. İmam Nafi Medine'de diyor ki ne İmam Nafi'ye, kölesine? Nafi diyor, bugün eşim ve çocuklarımla biz balık yiyeceğiz. Git bana balık al gel diyor. Kölesi tamam diyor. Medine'nin diyor o gün diyor öğleden sonra çıktım. İkindi namazını geçmişti ancak geldim diyor. Dolaştım, her yere dolaştım. Oraya gittim, buraya gittim, saatler geçti. Çarşıda birazcık dolaştım. Zaman bayağı geçti, balık buldum geldim diyor. Akşam balığı pişirdim. Tepsiye koydum. Tepsiye koyunca oturduk, Bismillah dedi. Tam Bismillah deyince Allah sanki İbn Ömer'i imtihan ediyordu. Sanki benim de nabzımı imtihan ediyordu. Kapıya birisi vurdu. Geldi dedi ki Allah için yanınızda bana ikram edebileceğiniz bir şey var mı?
Kapıyı çaldı. Allah için bana yiyebileceğim, ikram edeceğiniz bir şey var mı? Nafi geldi. Dedi ki ey İbni Ömer, böyle böyle birisi geldi, yiyecek bir şey istiyor. Ben mutfakta dünden kalan bir yemek var. Elime vurdu benim. Elime vurdu. Men zellezî yukridullâhe kardan hasene. Kim Allah'a güzel bir borç verirse yudâif lehu ecrun azîm. Onun için Allah katında çok güzel, çok güzel bir örnek var, çok güzel bir nimet vardır. Ve lehu ecrun kerim. Mükerrem bir nimet vardır. Bana bu ayeti okudu, hatırlattı. Dedim ki etme eyleme, ben kaç saat boyunca o balığı aradım. Balığı aradım size pişirmek için. Etme eyleme ey İbn Ömer. Ben size yedirmeye çalışıyorum. Yok dedi. Mal Allah'ın dedi. Ben de Allah'ınım dedi. Ve bu Allah yolunda gidecek dedi. Yemedik diyor. Götürdü tepsiyle balığı onlara verdi. Dünkü yemeği ailesiyle birlikte kuru kuru kendisi yediler. Hı? İmam Yusuf anlatıyor. Diyor ki eğer İslam toprakları kıyamete kadar baki kalacağını biliyorsanız diyor, eğer baki kalacağınızı aklınızdan geçirirseniz diyor, şunu bilin ki de diyor, o da diyor Allah yolunda mallarını severek Allah'a verenlerdir diyor. İşte o zaman Allah bu topluma acır, merhamet eder. Allah onların küçük günahlarını siler, tertemiz eder. Büyük günahlarının affolunması için de onlara hidayet eder diyor. Hidayet eder. Böylelikle insanlar toplumda İslam'ı ayakta tutmaya çalışırlar diyor. Günahkar bir toplum İslam'ı ayakta tutabilir mi kardeşler? Tutamazlar. Günahkar bir toplum, Allah'ın ipinden sapmış olanlar, Allah'ın kitabından sapmış olanlar, upuzak bir sapıklığa düşmüş olanlar ya da kendilerine Allah anlatıldığında, kendilerine Resul anlatıldığında kalplerine darlık gelip rahatsız olanlar İslam'ı ayakta kaim tutabilirler mi? Tutamazlar. يَوْمَ تَرَى الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ يَسْعَى نُورُهُمْ بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَبِأَيْمَانِهِمْ بُشْرَاكُمُ الْيَوْمَ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا ذَٰلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. Mümin erkekler ve mümin kadınların, mümin erkekler ve mümin kadınların nurlarının önlerinde, nurları önde ne demek? Onların amelleri var ya, salih amelleri önlerine bir ışık gibi yayılacakmış. Vücutlarından, azalarından bir ışık gibi yayılacakmış. Böyle karanlıklardan böyle kıyamette hesap günü önlerine ışıklar varmış gibi göçüp geçip gideceklermiş. Gittiklerinde onları da önlerinde ve sağlarında koştuğunu göreceğin gün kendilerine şöyle denir diyor. O gün şöyle denir.
O gün onlara dedi ki buşrakumul yevme, bugün size müjdeler olsun. Müjdeler olsun. Neyden dolayı? Salih amellerinizden dolayı müjdeler olsun. Çünkü size bugün cennetun tecrimin tahtihel enharu halidine fiha. Altlarınızdan ırmaklar akan cennetlere ebediyen kalmak üzere koşun denilir. Koşun koşun, beklemeyin. Cehennemlikler de arkadan bakacaklarmış. Lan nereye gidiyorsunuz? Bizi de bekleyin. Durun durun, bizi de bekleyin. Biz de gelelim. Bizi de aranıza alın. Araya sıkıştırın bizi. Yok. Melekler böyle yanlarında koridor oluşturacaklarmış. Geç, nereye gidiyorsun sen? Sen Allah'a küfretmedin mi? Sen Allah'a şirk koşmadın mı? Sen kitap ve sünnet anlatırken yüz çevirmedin mi? Sen Allah yolunda cihat varken cihat neyim edemedin mi? Eşin çırılçıplak gezerken ben böyle razıyım demedin mi? Namaz kılmaya gel dediğimizde üşenmedin mi? Yazın günü oruç mu tutulur deyip Allah'a kafa tutmadın mı? Müslümanlar, mazlumlar topraklarında kafirler tarafından zulme uğradığı zaman Allah yolunda onlara yardım et denildiğinde onlara yardım edecek ben mi kaldım demedin mi? O zaman geç bakalım şöyle kenara denilecek. Geç kenara. Sen bugün bunların içerisinde olamayacaksın denilecek. ذَٰلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. İşte büyük başarı bu müminler içindir. يَوْمَ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالْمُنَافِقَاتُ لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا انظُرُونَا نَقْتَبِسْ مِنْ نُورِكُمْ قِيلَ ارْجِعُوا وَرَاءَكُمْ فَالْتَمِسُوا نُورًا. Münafık erkeklerle münafık kadınların iman edenlere baktıkları zaman iman edenlerin öyle koridor haline gittiklerini göreceklermiş cennete. Diyeceklermiş ki bize bakın ki sizin ışığınızdan biz de faydalanalım o nurlardan. Biz de sizinle beraber cennete gidelim. Biz de aranıza alın diyeceklermiş. Onlar da diyecekler ki batinuhu fihi rahmetu ve zahiruhu min qibelihi'l azab. Arkanızda dünyaya dönün de bir ışık arayın denilecek. Dünyaya geri dönün hadi. O size peygamberin getirdiği Kur'an ve sünnet ışığını tekrar arayın denilecek. Arayın denilecek de bunun iç taraflarında rahmet, onlar münafıklar tarafında ise bir cihet, bir azap vardır. Müminler nurlarını alıp cennete giderken onlar da cehenneme gidecekler. Sonra yunadunehum, onlara seslenecek. Elem nekum ma'akum diyecekler ki biz de dünyadayken sizinle beraber değil miydik diyecekler cennete gidenlere. Münafıklar, kalplerinde küfür olanlar, şirk olanlar, dış görünüşünde Müslüman gibi görünenler. Ya biz de sizinle beraber çay içiyorduk, beraber iş yapıyorduk, fayans işi yapıyorduk, tavan işi yapıyorduk, boya işi yapıyorduk, araba alıp satıyorduk, ayakkabı alıp satıyorduk. Beraberdik biz ya, bizi de alınsana. Yok.
Biz de sizinle beraberdik değil dediklerinde müminler de derler ki onlara قَالُوا بَلَى وَلَكِنَّكُمْ فَتَنْتُمْ أَنْفُسَكُمْ وَتَرَبَّسْتُمْ وَارْتَبْتُمْ وَغَرَّتْكُمُ الْأَمَانِيَّ حَتَّى جَاءَ أَمْرُ اللّٰهِ وَغَرَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورُ. O zaman müminler diyecekler ki ne? Evet, fakat siz kendi kendinizi sapıklığa doğru ilettiniz. Hadid suresi 14. ayet. Siz kendi kendinizi sapıklığa ilettiniz. Siz Allah ve Resulünün davetine uymadınız. Başımıza musibetler gelmesini gözlediniz, şüphe ettiniz. Kendinize musibet gelmemesi için her türlü Allah yolundaki musibetten ya da imtihandan kaçtınız. Bizim de başımıza musibet gelsin diye her türlü fitneye başvurdunuz. Olmaz. Allah'ın emri gelinceye kadar kuruntular sizi aldattı. Allah'ın emri nedir buradaki? Kıyamet. Kıyamet gelinceye kadar mal sizi aldattı, mülk sizi aldattı, şehvetini sizi aldattı, kazandığını sizi aldattı, harcadığını sizi aldattı, dünyanın güzelliği, teknolojisi sizi aldattı, zenginlikleri sizi aldattı. Ya da başınıza bir musibet gelirse aman ha şöyle olur mu, aman ha böyle olur mu, aman ha ders yapanların yanına gitme, aman ha şunlarla beraber namaz kılma, aman ha şunlarla beraber cihad etme, mücadele etme, infak verme, şuraya gitme, buraya gitme diye kuruntular içinde durup yanıp tutuşup kaldınız. Ve Allah'ın kıyameti de geldi. İşte o şeytan da sizi böyle aldattı. O çok aldatıcı şeytan da Allah hakkında sizi saptırdı durdu. Allah bizi onlardan eylemesin. Arkasından buyurdu ki fel yevme, işte bugün var ya, işte bugün la yu'khadu minkum fidyetun ve la minellezine keferu me'vakumun nar ne'uzu billah hiye mevlakum ve bi'sel masir. İşte o günden diyor ki bugün artık sizden ne sizden ne de inkar edenlerden zerre kadar fidye istenilmeyecek. Fidye istenilmeyecek. Ne demek yani? Dünyanın bütün malları size ait olsa, bütün zenginlikleri sizin elinizde olsa, Ya Rabbi beni de tamam ben günah işledim, davete icabet etmedim, cehennemlik yolunu tuttum Ya Rabbi, sapıklık yolunu tuttum. Bari ben de birazcık para vereyim, bütün mal varlığımı vereyim, beni de şu nurlarla beraber, cennetliklerle beraber içeri koy denilecek. Yok, geç onları. Onlardan kabul edilmeyecek. Sizin barınağınız me'vâkumun nâr. Sizin kalınacağınız yer, kalacağınız yer cehennemdir. Me'vâhum, barınağınız cehennemdir. Sonra arkasından ne dedi Allahu Teala? Hiye mevlâkum. Müminler diyeceklermiş ki o bizim Mevlamızdır. Siz onu dost edinmemiştiniz. Kimi dost edindiniz? Tağutları dost edindiniz. Laikleri dost edindiniz. Kafirleri dost edindiniz. Sizi Allah'tan saptıran kim varsa mal mülk demediniz, onları dost edindiniz.
Allah'a davet edenlere siz dost edinmediniz. Biz de bugün Mevlamız olarak huve hiye mevlakum, Mevlamız olarak Allah'ı dost edindik. Çünkü o Allah ki bizi dost olarak bizi ateşten kurtarandır. Hiye mevlakum, ama sizin dostunuz da tağutlardır, şeytanlardır. Size yaraşan da odur. Ve bi'sel masir, o gidilecek ne kötü bir yerdir. Ne kadar kötü bir yerdir. Vaktimiz var mı abi? Bir ayet daha okuyalım. Elem ye'ninillezine amenu en tahşa'a kulubuhum li zikrillah. Müminler için artık kalplerinin Allah korkusuyla, Allah haşyetiyle korkması ve ahirete sevgi duyması, ahiretten, cehennem azabından korkma zamanı gelmedi mi? Müminler için. Allah bunu 1400 küsür sene önce indirdi. Müminlerin artık kalplerinin ahiretin azabıyla korkma zamanı gelmedi mi? Gelmedi mi? Allah'ı zikretmekten ve inan haktan dolayı kalplerinin saygıyla ürpermesinin zamanı gelmedi mi? Ha, gelmediyse وَلَا يَكُونُ كَالَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلُ فَطَالَ عَلَيْهُمُ الْأَمَدُ فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ. Allahu Ekber. Aha bak bu biziz ha. Bizim toplumdaki Müslümanlar. Hepimizi kastediyorum. Hepimizi kastediyorum. Diyor ki daha önce kendilerine kitap verilip de üzerinden uzun zaman geçen, böylece kalplere katılaşan kimseler gibi olmayasınız. Daha önce kendilerine kitap verilenler, Yahudiler ve Hristiyanlar kalplere katılaştı. Allah'a ve peygamberlerine karşı yüz çevirip küfre düştüler. Allah bizi küfürden muhafaza eylesin. Şirkten muhafaza eylesin. Ama kalp katılaştı mı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Size insanların Allah'a en uzak olanını söyleyeyim mi diyor. Allah'a en uzak olanını, Allah'a yakınlaşamayanlarını söyleyeyim mi diyor. Sahabe kimdir ya Resulallah diyor. Kalpleri kas katı olanlardır diyor. Kalpleri kas katı olanlar Allah'ın rahmetinden uzaklaşmışlardır. Allah bizi onlardan eylemesin. فَطَالَ عَلَيْهُمُ الْأَمَدُ فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَكَثِيرٌ مِنْهُمْ فَاسِقُونَ. İşte onların birçoğu da fasık kimselerdir. O zaman şunu bilin ki اِعْلَمُوا, iyi bilin ki اَنَّ اللّٰهَ يُحْيِي الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا. Yeryüzünü ölümden sonra dirilten Allah'tır. Sizi öldükten sonra tekrar diriltecek olan da yine Allah'tır. قَدْ بَيَّنَّا لَكُمُ الْآيَاتِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. Düşünesiniz diye işte size ayetlerimizi böyle açıklıyoruz. Cehennemden hakkıyla korkun. Allah'ın cenneti olan, büşra olan, müjdelenmiş olan cennetlere hakkıyla koşun diye işte size ayetlerimizi böyle açıklıyoruz. Allah bizleri cennete koşan, cehennemden kaçan müminlerden eylesin. Allah kalplerimizi kas katı halden kurtarıp, imanla dopdolu hale getirip ancak Allah'ın razı olduğu şekilde yaşayıp ölenlerden eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Nestağfiruke ve netubu ileyk. Ve ahir da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.